Öncelikle takımımı, sahada mücadele eden oyuncularımı teker teker tebrik ediyorum. Bugün bir şehrin mücadelesine şahit olduk. Şimdi arkadaşlar, futbol adamları, yorumcular çok iyi bilirler. Maçın bir gidişatı vardır ve o gidişatında bir kırılma noktası vardır. Maalesef olmayan bir faul ve iyi ayaklar olduğunu bildiğimiz bir takımda serbest vuruş ve maçın seyri değişiyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bir tiyatro oynanacaksa biz oynamayalım. Direkt 3-0 galip olsunlar. Yarışlarına devam etsinler. Artık tiraj uğruna mı olur? Ne uğruna olur? Bizim önümüzde çok önemli maçlar var. Biz bir dünya sarı kart, oyuncularımıza kırmızı kart, cezalılarımız. Biz oynamayalım ve istedikleri gibi oynasınlar. Ya bunu mu yapalım arkadaşlar? Her seferinde bu hakem hatasıdır, geçti bitti mi diyelim. Kıymetli arkadaşlar, rica ediyorum. Biz bu tiyatronun figüranları olamayız. Bunu böyle bilinmesi lazım. Bir değil, iki değil, üç değil. Söylüyoruz, söylediğimiz zaman da bir yere varamıyoruz. Arkadaşlar, ben şunu söylemek istiyorum. Ben bugün gerçekten takımımı tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün olağanüstü bir mücadele sergilediler. Benim umudum şu yönde: biz bu mücadeleyi önümüzdeki maçlarda sahaya yansıttığımız zaman Sivasspor hak ettiği yere gelecektir. Kimsenin şüphesi olmasın. Pozisyonu bizzat izledim. Pozisyon kesinlikle faul değildi. Zaten bunu yorumcu arkadaşlara bırakacağız. Az önce bundan bahsettim kıymetli arkadaşlar. Bakın, futbol adamları bunu çok iyi bilirler. Yorumcular bunu çok iyi bilirler. Maçın bir gidişatı, empoze edilmiş bir oyun. Tam bu esnada olmadık bir pozisyonda, olmadık bir yerde faul. Ve biz buna anlamsız bir faul diyeceğiz, hakem hatası diyeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, bu konudaki bizim kulübümüzün ve başkanımızın duruşu bellidir. Biz yabancı hakem istemiyoruz. Ama bunu söylediğimiz zaman şu anlaşılmasın. Hakemlerin böyle bir yönetim tarzını da benimsemiyoruz. Bizim memleketimiz istediği zaman çok kaliteli hakemler çıkarabilecek kapasitededir. Bizim istediğimiz hakem eğitimi mi olur? Hakemlere özveri mi olur? Bilmiyorum ama yerli hakemlerle ve hatasız, talimatsız hakemlerle yol yürümek istiyoruz.